Asım gel bu yana, bunu güzel bir tüverelim ha. Hı, o oğul abi niye girmiyor buraya Asım?
Abi büyük ihtimal kolonu yanlış yere koydular.
Ya ne alakası var? Adam küveti uzun yapmış, keseceğim onu ya. Bak böyle zamanlarda üstün zekanı kullanacaksın ama sen de çok nadir rastlanan bir şey Asım. Bak şimdi. Bak göremezsin. Abini izle. Çıraklığı alemde, ustalığı bende öğreneceksin.
Abi vallahi senin zekan burada israf oluyor ya. İskefiyeli bilim adamları dururken gitti de zekiyle İsviçreli bilim adamlarını. Abi silikon da basayım ha buraya. Bakayım şimdi su tutacak mı? Oh ne da güzel akay.
Asım, koyayım ha kafana külek sabi, küvetin teli kaldı bu yanda la. Ana, nereye koyacağım onu? Lan ne yaptık oğlum?
Abi çekil kenara bak, sen de telmeyeyim. Ba hiltici Asım derler. Bak şimdi teli kaçacağım o.
Ulan niye titriyorsun?
Telefon çaldı da.
Oğlum alt katı delersin bak, dikkat et.
Hiç sıkıntı yok. Alt katla bir bağlantısı olmayacak. Oraya kadar inmiyorum. Ayarlayarım onu abi.
İnşallah.
Sıkıntı yok.
Bakayım şimdi oturacak. Aha. Ula sıfırını böyle yapamaz le, ben sana diyeyim Asım.
Yaparız onu ta.
Alem senden çıraklığı, benden ustalığı öğrenecek. <laughs> Oo Asım nasıl?
Ah abi ah, müteahhit de işini doğru yapmaya ki. Camı yanlış yere koymuşlar baksana. Dolabı kapatacağım.
Ana hiç sıkıntı yapma, ustanda çare tükenmez. Tuğlalan öreceğim orayı, kapatacağım orayı.
Abi asıl bende çare tükenmez. Üstün zekamı çalıştırırım bak şimdi. Bu lavaboyu sökü atacağım, dolabı buraya koyacağım. Tabii rahat. Gel lavabo.
Fazla çalıştırma aklını, marşı bozarsın.
Gel ya. Ya lavabo gelsene.
Adama bak, lavaboya komut verin, köpek mi de <laughs> Gel lavabo gel.
Bak dolabın yeri hazır. Bak lavaboya fısıldayan adam derler. Şimdi koyalım onu oraya abi.
He, döndür onu Asım, argulu. Argulu getir onu ba. Ha, yasla onu böyle.
Döndür onu abi, döndür. Kötü dışarıda kaldı.
Doğru diyorsun ha. Aha.
Oh.
Ula on numara. <laughs> Ula kelinin üzerine zeka üssü kurulan Asım. Bu millet elini nerede yıkayacak acaba ha?
Hep o kulliyen. Aha oraya yapalım onu dolabın yerine abi. On numara olur abi, buraya montalayırım onu. Hah oldu mu?
Oldu,
Aç suyu da bir oh çekelim
Tabi tabi, aferin Asım, aferin oğlum. Oh çekmek senin hakkın, bak acayırım ya. Ah şelale, wow, oh, su basacak orada. Oha ha bunu da çevireyim, su basayım. Nerede su? Ha?
Aa, boru sallanıyor abi.
Ha.
Su nerede?
Su nerede ha? Aa, acaba su buradan mı çıkar? Asım kaynak buldum. Ha buraya bak Asım. Aha burada boru asılı. Ha, gel tak onu şimdi oraya. Köle.
Gözlerinin içine vallahi billahi var yeşili yeşili var yeşili yeşil. Kız sana aşık olan içmeden olur deli.
La ne yaparsın yarım akıllı? Ben sana demedim mi önce mangal yakacaksın sonra mangal telini kızdıracaksın ateşte diye.
Abi ben kendi yağında kavrulur diye düşündüydüm. Bir de mangal telini kızdıramadım, küfür sevmiyorum.
Ah ah. Güvendiğim dağlara yine kar yağdı, yine kar yağdı.
Habayda.
Niye abayda kazak giyip yere takaysın?
Abi ben hiç aya çıkmadım, yalan konuşma.
Ey, yine oturmuşsun üstüne.
Neyin oturdum?
Beyninin. Bırak neyse, yak şuraya hadi bırak.
Köfteci Gökhan habile yak dedi ba. Oh ne de güzel yandı. <laughs> Nasıl abi?
Hiç boşuna sevinme Asım abi, birazdan söner bu. Aha da söndü. Kaldır at bunu, Kamiloğlu köfte de yiyelim, ne uğraşıyoruz hadi.
Tut tut tut.
Kaldır at.
Füflü cuma. Füf füf. Füf.
Füf mü?
Ya füf ya füf.
Ya.
Uy beynim döndü o.
Karınca kadar şey nasıl döndü ben anlamayırım. Fön makinesiyle yakalama dur.
Tut. Oy.
Ha, nasıl?
Oo, sanki döndü burası Sistan'a. Birazdan yayla şenliği başlayacak da koluma biri horon için girecek gibi. Dur pompalan basayım onu. Heh, heh. Aha, ha geldi gelecek. Heh.
He, sanki tohum yaptırıyor. Ne geldi gelecek ya? La bırak şunu, Kamiloğlu köfte de yiyelim diyelim sana, bırak.
Ay, ben gidiyorum ha.
Aha da şekerin düştü Asım. Bir piladana tatlısı yemen lazım.
Aa, ne kadar güzel kanat vuruyor.
Ula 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 ula. Au be.
Uy abi ne oldu?
Ne olacak? Kuştan odun çıktı.
Aa, abi damağımız da gitti ha.
Ya bu niye böyle oldu? Aa, Asım aynı senin kafan gibi, bunun içi boş. Çürümüş bu.
Abi hemen kesiyorum onu, hiç telaşlanma. Zizil motoru Asım hemen.
Ula dur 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 dur. Ev var ha oraya, görmüyor musun külek kafalı seni?
He, doğru.
Ula oğlum.
Ne yapacak o zaman, ha buradan vuracağım.
Ula ula yok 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 yok.
Ha?
Ula arkada tarla var, görmüyor musun ha oraya? E kafası senin.
O da doğru.
Bak Asım, üstün zekamla bak şimdi yönlendireceğim seni. Üstten aşağı bilama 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 budayacağısın abini, tamam ama bekle bekle.
Ama abi benim bildiğim lama sade tükürüyor.
Ah Asım, bilama da sağ akıl tükürse de beynin çalışsa. Ah ah. Ha buradan üste çıkacaksın, budayacaksın onu, tamam mı oğlum?
Sıkıntı yok abi, millet benden zizil motor kullanmayı öğrendi.
Ula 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 ula.
Ay ay ay
Eyvah eyvah eyvah. Yardı kafamı yardı.
Ay, her yerimi yardım abi.
Yarım akıllının işi tam olur mu ya?
Ay, çok ödeyim abi, çok ödeyim abi.
Sağ iş veranından. Bu son de Asım. Asım bak bakayım parkede bir eksik var mı?
Aa, abi bir tane parkeyi ters koymuşuk ya.
Asım abi kesin senin işindir. Senin aklın ters çalışıyor.
Abi ne alakası var? Ben okulda bile ters çalışmaydım.
Dur oğlum dur, benim aklıma bir şey geldi. Asım koyayım kafana bir odun. Lav kapı açılmıyor ya Asım. Kaç kere dedim sana kapıyı sökelim başka bir yere çakalım dedim sana.
Abi ha o kapıyı ha oradan vermek akıl işi mi? Bu odada cam var, niye kapı veriyorsun?
La, nereye gidiyorsun?
Dur halledeceğim onu, dur. Zizil motor Asım kala.
Allah'ım Arguli gel.
Açın kapıyı zizil motor Asım kalay.
Aha, ula ağaç motoru sesi geliyor. Uy.
Ay ay, ne fena sarsay beni be. Kolum çıkacaktı ama güzel çok oldu ha. Nasıl ama abi? Diyelim yerlendin ya, kokuyu alttan salacaksın. Aha Aspiratörlü kapı.
Asım. Babaannem derdi abi doğun yarısı nerede la? Abi kapının yarısı nerede oğlum?
Ya kapıyı buldun, yarısını araysın. Hemen hallediyorum. Ah nasıl?
Eyvah abi, yanacağız.
Aa, ha burayı kim dağıttı?
E ben dağıttım. Sen kötünde kaşımaya başladın abi, iş sarmaya bak.
Abicim, bende çözüm tükenmez. Beni Mars'a bıraksın ne, 5 güne Mega City'yi alsın ne benden.
Ne?
Bak ha buraya. Çözüm bu da abi. Bak. Gene.
Ya Asım, sen daha kapıda köpeğe kulübe çakamaysın da Mega City yapacaksın. Bırak. Bırak sen.
Abi ben burada vallahi ziyan olurum abi, işçiliğe bak.
İsraf oluyorsun, israf.
Ne yapaysın orada?
Halıyı gayrım Asım.
Yani hepsini sebep bir deney mi sökeysin?
He.
Sökelim hepsini abicim ya. Ne uğraşıyorsun? Herkesin havuzu var. Bizimkinin niye yok? Abi yapalım abi havuzda.
Yaparık Asım, ne var abında? Balık bile tuttururum sana. Havuz yapmayı benden öğreneceksin. Karpuz seçmeyi Niyazi amcadan. Ha bunu kakula. Adam küvette bile boğuluyor diye duruyor başucunda. Bu ne bir şey alayım ha buradan. Ulan ne kadar bu la kötüm çıktı. Bu nedir la? La gel ha buraya. Gel ha bordım tak.
Abi yettim aman. Hortumu takayım abi. Hemen suyu vereceğim. Bekle biraz. Ha? Abi niye kazaysın ha orayı?
Fasulye ekeceğim da Asım, o yüzden kazayırım. Ula ula ula. Ula küveti koyacağım buraya da. Ula ula. Ula gidiyorum. Ula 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 Asım tut beni.
Abi, Uçma uçaysın da konma konamaysın ya.
Asım. Asım az kala alt kata geçeydim ula. O bura güzel oldu ama tutu.
Ya abi alt kata sıkıntı olmayacak mı bu şekilde?
No sıkıntı Asım. Kazmayı bile tıkadım oraya. Sen ver suyu bakayım.
Veririm abicim. Ha, ha, oh, oh ne da güzel akay.
Anca oldu Asım. Ula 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 telukacık kalmış. Uuu telu tıkamam lazım, telu tık. Au telukacık kaldı.
Aa, abi ne yapıyor burada? Ula ineklere özeniyor, su içiyor herhalde. Aa, aa, abi. Ula bayıldı, keline su kaçtı bunun abi. Oo, bir, iki, hadi ver nefes. Tek ayak oynayı. Uç ayak, uç ayak, hadi bir, iki. Yok yok, yine aynı, iki şamar asılacağım ha. Oh.
Ulan ne vuruyorsun Asım?
Ya Aklımızı aldın abi ya. Tıba duruyor cebine, görmüyor musun abini ya?